Bir K F C franchise'ında gece bakım personeli olarak çalışıyorum. Çok gösterişli değil ama faturaları ödüyor ve dürüst olmak gerekirse herkes eve gittiğinde boş bir restoranı temizlemekte bir tür huzur var. Sessiz. Sadece ben, paspasım ve cihazların uğultusu. Dün gece diğer vardiyalar gibi başladı. Saat yirmi iki civarı geldim, temizlik malzemelerimi aldım ve işe koyuldum. İlk olarak tuvaletler, her zaman işimin en sevmediğim kısmıdır. Rutin şeylerdi. Lavaboları ovmak, yerleri paspaslamak, kağıt havluları yeniden doldurmak, sıra dışı bir şey yoktu. Sonra mutfağa geçtim, tezgahları sildim ve kızartma tavalarını temizledim. Yemek alanına vardığımda neredeyse gece yarısı olmuştu. İşte o zaman her şey biraz garip gelmeye başladı. İlk başta belli olmuyordu. Sadece birinin beni izlediği gibi garip bir histi. Bunu gece yarısı paranoyası olarak görmezden geldim. Büyük, boş bir yerde yalnız olduğunuzda olur. Yine de kendimi birden fazla kez omzumun üzerinden bakarken yakaladım. Tüm masaları sildikten ve sandalyeleri yerleştirdikten sonra kilitlemek için ön kapıya yöneldim. Anahtarı çevirmek üzereydim ki arkamda hafif bir ses duydum, yumuşak bir gümleme gibi. Donup kaldım, kalbim aniden göğsümde çarpıyordu. "Alo?" diye seslendim. İş arkadaşlarımdan birinin çıkıp beni korkutmasını yarı yarıya bekliyordum. Sessizlik. Birkaç saniye bekledim, dikkatle dinledim ama hiçbir şey yoktu. Sadece yukarıdaki floresan ışıkların hafif vızıltısı. Muhtemelen benim hayal gücüm diye mırıldandım başımı sallayarak. Yine de huzursuz hissediyordum. Restoranın etrafında hızlıca bir tur attım. Her köşeyi kontrol ettim ama her şey normal görünüyordu. Sadece boş masa sıraları ve loş ışığı yansıtan temiz zeminler. Bir şey olmadığını düşündüm. Belki malzeme dolabında bir şey hareket etti ya da buz makinesi ses çıkardı. Eski bir binada böyle şeyler her zaman olur. Ön kapıya doğru geri dönerken aniden arka kapıyı hatırladım. Henüz kilitlememiştim. Kendi kendime küfür ederek arka çıkışa doğru ilerledim. Teslimatların geldiği küçük bir sokağa açılan ağır bir metal kapıydı. Kontrol ettim. Korktuğum gibi kilitli değildi. Anahtarı çevirdim ve bu sefer güvenli olduğundan emin oldum. Tam çıkmak üzereyken o garip his geri geldi. Bazen bir şeylerin yolunda gitmediğini hissedebilirsiniz ya.
Bundan kurtulamadım. Bir an oyalandım, son kez etrafa baktım ve sonunda ön kapıyı kilitleyip eve doğru yola koyuldum. Ertesi gün öğlen vardiyama geldim ve yine tipik bir gün bekliyordum. Bunun yerine yanıp sönen polis ışıkları ve girişi kapatan sarı bantlarla karşılandım. Olay yerine yaklaşırken midemde bir korku düğümü oluştu. "Ne oldu?" diye sordum memurlardan birine. "Bu sabah tuvalette bir ceset bulundu," dedi. Sesi sertti. "Dün gece alışılmadık bir şey fark ettiniz mi?" Kalbim bir an durakladı. Gürültü. O his memura duyduğum garip gümlemeyi ve restoranı kontrol ettiğim halde hiçbir şey bulamadığımı anlattım. İlgilenmiş görünüyorlardı ama fazla şaşırmamış gibiydiler. Sanki daha önce garip hikayeler duymuşlardı. Memur, "Güvenlik görüntülerini kontrol etmemiz gerekecek," dedi. Onları C C T V sisteminin kurulu olduğu müdürün ofisine götürdüm. Dün geceki görüntüleri kaydırdık. Ön ve yemek alanı kameraları temizlik rutinimi yaparken, kapıları kilitlerken ve çıkarken beni gösteriyordu. Ama arka kapıyı kontrol etmeye çalıştığımızda, ki neredeyse kilitlemeyi unutmuştum, bir engele takıldık. Müdürüm utanmış bir şekilde kamera bir haftadır çalışmıyor diye itiraf etti. Yedek parça bekliyorduk. Memur kaşlarını çattı. Yani bunu yapan kişi kameranın çalışmadığını biliyor olabilir. Bu ifade tüylerimi diken diken etti. Kırık kamerayı oraya aşina olmayan biri nasıl bilebilirdi ki? Ve daha da önemlisi, ben oradayken içeride miydiler? Duyduğum sesi düşündüm. Ya bir şeyi kaçırmış olsaydım? Ya saklanıp benim gitmemi beklemiş olsalardı? Günün geri kalanı bulanık bir şekilde geçti. Polis işini yaptı, kanıt topladı, personeli sorguladı. Vardiyamı sersem bir şekilde geçirdim, bir önceki gecenin olaylarını kafamda tekrar tekrar canlandırdım. O gümlemeyi, izleniyor olma hissini düşünmeden edemiyordum. Vardiyam bittiğinde eve gitmeye fazlasıyla hazırdım. Ama ön kapıdan çıkarken kafamı kurcalayan sorulardan kurtulamıyordum. O kişi kimdi? İçeri nasıl girdi? Ve en rahatsız edici olanı, hala izliyorlar mıydı? Bu cevapları alıp alamayacağımı bilmiyorum ama kesin olan bir şey var. O geceyi yakın zamanda unutamayacağım.
Her şeyin aynı anda gerçekleştiğini hissettiğim o yoğun cumartesi akşamlarından biriydi. K F C'de vardiyadaydım, bitmek bilmeyen müşteri kuyruğuna yetişmeye çalışıyordum. Siparişler servis edebileceğimizden daha hızlı geliyordu ve hava kızarmış tavuk ve stres kokuyordu. Aceleye rağmen her şey normal hissettiriyordu. En azından öyleydi. O dört adam içeri girene kadar. Ortalama bir müşteri gibi görünmüyorlardı. Her birinin tuhaf bir havası vardı. Sanki rahat görünmeye çok çalışıyorlardı ama sonunda tuhaf görünüyorlardı. Giysileri uyumsuzdu, saçları yağlıydı ve yüzlerinde garip, rahatsız edici bir sırıtma vardı. Yanımda kasada çalışan kız Aleyna'yı dürttüğümü hatırlıyorum. "Şu adamlara bir bak," diye fısıldadım. "Biraz ürkütücüler değil mi?" Aleyna bana baktı, kaşını kaldırdı ve hafifçe başını salladı. "Evet, ne demek istediğini anlıyorum, sadece onlara göz kulak ol." Sipariş vermek için aceleleri yok gibiydi. Tezgahın etrafında biraz dolaşıp birbirlerine ufak yorumlarda bulundular ve sanki özel bir şaka paylaşıyorlarmış gibi güldüler. Sonunda siparişlerini verdiler. Hepsi dört öğün ve yemek alanının en uzak köşesine doğru ilerlediler. Görüş alanından kısmen gizlenmiş bir bölmede oturuyorlardı. Bu da onları takip etmeyi zorlaştırıyordu. Ama bize bakma biçimleri beni ürpertiyordu. "Her şey yolunda mı?" diye sordu müdürüm, onlara biraz fazla baktığımı fark ettiğinde. "Evet, sadece şuradaki adamlar biraz tuhaflar." Omuzlarını silkti, umursamayacak kadar meşgul olduğu belliydi. Sorun çıkarmadıkları sürece endişelenme. Bunu görmezden gelip görevlerime odaklanmaya çalıştım ama her bakışımda biri doğrudan bana bakıyordu. Sadece bakmıyordu, dikkatle bakıyordu ve bunu saklamaya bile çalışmıyorlardı. Yüzlerinde hala o rahatsız edici sırıtışlar vardı, sanki benim bilmediğim bir şeyi biliyorlardı. Birkaç dakika sonra yemeklerini aldılar. Yemek yemeye ve yüksek sesle sohbet etmeye başladılar, kahkahaları restoranda yankılanıyordu. Ne dediklerini anlayamadım ama ara sıra bana baktıklarını fark ettim. Bu beni ciddi anlamda rahatsız etmeye başlamıştı. Aleyna da fark etti. "Kesinlikle tuhaflar," diye fısıldadı. "Neden sürekli bana bakıyorlar?" "Hiçbir fikrim yok," diye mırıldandım. "Sadece meşgul olalım." Onları görmezden gelmeye çalıştık ama bir süre sonra işler daha da garipleşti. Kabinlerinde kıpırdanmaya başladılar. Masanın altında bir şey yapıyormuş gibi eğildiler. Tam olarak ne yaptıklarını göremiyordum ama şüpheli görünüyordu.
Aleyna ve ben tedirgin bakışlar alışverişinde bulunduk. "Ne yapıyorlar?" diye sordu. "Bilmiyorum ama çok şüpheli." Sonunda ayağa kalktılar, eşyalarını topladılar ve tek kelime etmeden gittiler. Tam dışarı çıkmak üzereyken biri geri döndü ve geceye karışmadan önce bize son kez ürkütücü bir şekilde sırıttı. "Sonunda," diye mırıldandı Aleyna, gözle görülür bir şekilde rahatlamıştı. Ama bunu bırakamadım. Onlarda beni rahatsız eden bir şey vardı. Bir mola verir vermez oturdukları bölmeye yürüdüm. Gittiklerinden beri kimse oraya yaklaşmamıştı. Müşteriler içgüdüsel olarak oradan kaçınıyordu, sanki bir şeylerin ters gittiğini hissediyorlardı. Ne beklediğimi bilmiyordum, belki dökülen içecekler ya da birkaç kalan patates kızartması ama bulduğum şey midemi bulandırdı. Masanın altında kusmuk vardı, çok fazla. Yere bulaşmıştı ve hatta duvara sıçramıştı. Ama en kötü yanı bu değildi. Masanın üzerinde buruşuk bir peçeteye dağınık bir el yazısıyla yazılmış bir not vardı. "Sadece yemeği beğenmedik. Umarız tadına bakabilir ve ne demek istediğimizi anlayabilirsiniz." Aynı anda bir mide bulantısı ve öfke dalgası hissettim. Bunu kim yapar ki? Eldivenlerimi aldım ve kusmamaya çalışarak temizlemeye başladım. Aleyna yanıma geldi. Bir kez baktı ve geri çekildi. "Aman tanrım. Ciddi misin? Bu iğrenç." Yöneticimize bildirdik. O da sadece iç çekti ve temizlemeyi bitirmemizi söyledi. Özür yok, sempati yok. Sadece daha fazla pislikle uğraşmak zorunda kalmanın verdiği hayal kırıklığı. Yerleri temizlerken o adamları düşünmeden edemiyordum. Neden birileri bu kadar çarpık bir şey yapmak için elinden geleni yapar ki? Bu sadece hasta bir şaka mıydı yoksa bizi korkutmaya mı çalışıyorlardı? Belki de sadece sıkılmışlardı ve komik olacağını düşünüyorlardı. Ama bende en çok kalan şey o sırıtmaydı. Hepsi içeri girdiklerinde sanki gecenin nasıl biteceğini tam olarak biliyorlarmış gibi o ürkütücü sırıtmaydı. Şimdi bile bazen bunu merak ediyorum. Bunlar sadece gülmek isteyen kafası karışık çocuklar mıydı yoksa daha karanlık bir şeyler mi oluyordu? Sanırım asla bilemeyeceğim. Ama restoranda biraz fazla tuhaf davranan birini gördüğümde her ihtimale karşı onları gözlemlemekten kendimi alamıyorum.
K F C'deki diğer vardiyalar gibi başladı, tembel, sıkıcı ve kızarmış tavuğun rahatlatıcı kokusuyla doluydu. Akşam yemeği telaşı yeni bitmişti ve molama kadar dakikaları zihnimde sayıyordum. Tam o sırada içeri girdi. Bazı müşterilerin nasıl göze çarptığını biliyor musunuz? Bu adam onlardan biriydi. Uzun boylu, sıska ve her zaman bu tuhaf perukları takardı. Bu gece soluk tenine hiç uymayan kıvırcık kırmızı bir numaraydı. Ama onu unutulmaz yapan sadece perukları değildi, siparişiydi. Her seferinde istisnasız tuzsuz patates kızartması ve bir bardak sıcak su isterdi. Tavuk yok, soda yok, sadece o garip kombinasyon. "İşte peruk adam geliyor," diye fısıldadı iş arkadaşım Bergen, tezgaha yaklaşırken dirseğiyle beni dürterek. "Patates kızartması, tuzsuz, sıcak su," diye mırıldandım, siparişi çoktan kasaya vurarak. Fazla bir şey söylemedi. Hiçbir zamanda söylemezdi. Bana buruşuk bir banknot uzattı. Ben bardağını doldururken sessizce bekledi ve sonra pencerenin yanındaki aynı bölmeye oturdu. Artık her şey o kadar rutinleşmişti ki artık garip gelmiyordu. Ama bu gece farklı hissettiriyordu. "Bu hafta üç kez geldi," dedi Bergen tezgaha yaslanarak. "Bu sana tuhaf gelmiyor mu?" Omuz silktim. Belki de sadece patates kızartmalarımızı seviyordur. Burnundan soludu. Evet, ya da belki de bir sonraki kurbanını arayan bir seri katil. Güldüm ama sözleri aklımda kaldı. Saçmaydı, değil mi? Sadece atıştırmalıklar ve peruklar konusunda kötü zevki olan tuhaf bir adamdı. Yine de sıcak suyunu yudumlamasını izlerken bir şeylerin ters gittiği hissine kapıldım. Belki de kapıya sürekli bakmasıydı. Sanki birini bekliyormuş gibi. Birkaç dakika sonra aniden ayağa kalktı ve çıkışa yöneldi. Aceleyle peruk başının üzerinden yarı yarıya kaydı ve altındaki kısa, dağınık saçları ortaya çıktı. Onu yerine geri çekti, geceye karışmadan önce gergin bir şekilde etrafına baktı. "Bunu gördün mü?" diye fısıldadı Bergen. Gözleri kocaman açılmış bir şekilde. Evet, gördüm. Kalbim açıklayamadığım bir sebepten dolayı çarpıyordu. Belki de sadece kendine güvensizdir ya da bunun gibi bir şey. Ya da bunun gibi bir şey diye yankıladı, sesi tedirgindi. Vardiyanın geri kalanı olaysız geçti ama peruk adam aklımdan çıkmıyordu. Kapattıktan sonra biraz etrafta dolaştım, arabamı beklerken telefonumda gezindim. Tam o sırada yerel bir haber uyarısına rastladım. Polis birden fazla cinayetle bağlantılı bir kaçağı arıyor. Şüpheli en son şehir merkezinde görüldü.
Açıklamayı okurken midem bulandı. Uzun, zayıf, solgun ve peruklar da dahil olmak üzere kılık değiştirmiş. Bergen, buna bak, dedim ona ekranımı göstererek. Solgunlaştı. Aman tanrım, bu o. Kesinlikle o. Bu bir tesadüf olabilir dedim ama kendim de inanmadım. Zamanlama, peruklar, gergin davranışlar hepsi birbirine çok uyuyordu. Polis çağırmalıyız dedi Bergen. Ama onlara ne diyecektik ki? Kötü moda anlayışı olan bir adamın bizim K F C'den patates kızartması ve su aldığını mı? Kulağa saçma geliyordu. Sadece göz kulak olalım dedim. Geri gelirse ararız. Ertesi gece gergindik. Kapı her çaldığında peruk adamın içeri girmesini yarı yarıya bekleyerek bir adrenalin patlaması hissediyordum. Ama gelmedi. Kapanma saatine doğru aşırı tepki verdiğimizi düşünmeye başlamıştım. Tam kilitlerken Bergen donup kaldı. Bak, otoparkı işaret etti. Orada titrek sokak lambasının altında peruk adam vardı. Bu sefer peruk takmamıştı ve takmadığı için haber bültenindeki fotoğrafa ürkütücü bir şekilde benziyordu. İleri geri yürüyor, restorana doğru bakıyordu. Bizi bekliyor diye fısıldadı Bergen. İçeride kal, dedim, sesim titriyordu. Telefonumu çıkarıp yüz on ikiyi aradım, durumu olabildiğince sakin bir şekilde anlattım. Görevli memurlar bana polislerin yolda olduğunu söyledi. Beklerken, peruk adamın dışarıda volta atmasını izlerken dakikalar saatler gibi geldi. Sonra aniden durdu, camdan bize doğru baktı ve kaçtı. Polis geldiğinde çoktan gitmişti. İfadelerimizi verdik ve onlara haber bültenini gösterdik. Bunu ciddiye aldılar. Bu hem güven verici hem de korkutucuydu. Polislerden biri bize şüpheliyi haftalardır takip ettiklerini ve son derece tehlikeli olarak kabul edildiğini söyledi. Bizi aramakla doğru şeyi yaptınız dedi. Onu tekrar görürseniz müdahale etmeyin. Sadece arayın. O gece uyuyamadım. Gözlerimi her kapattığımda peruk adamın pencereden bize baktığını gördüm. Sürekli şunu merak ediyordum. Neden geri gelmeye devam ediyordu? Sadece tuzsuz patates kızartması seven bir tuhaf mıydı, yoksa etrafta dolanmak için başka bir nedeni mi vardı? Polis onu hiç yakalayamadı. En azından bildiğim kadarıyla. O geceden sonra K F C'mize gelmeyi bıraktı ama ara sıra kendimi kapıya bakarken yakalıyordum, bir başka saçma perukla ve aynı garip emirle içeri girmesini bekliyordum. Bazen o gece perukunu düşürmeseydi ne olacağını merak ediyorum. Gerçekten kim olduğunu hiç bilecek miydik? Yoksa geri gelip çok geç olana kadar arka plana mı karışacaktı?